on sekiz Ağustos Çarşamba gününden herkese merhabalar. Bugün sizlerle yurt dışında ve yurt içinde ön plana çıkan gelişmeleri değerlendireceğiz. Yanımda Ahmet Uluhan var, Kurumsal İlişkiler Direktörümüz. Merhabalar Ahmet Bey.
Merhabalar Egemen.
Aslında Ahmet Bey, geçtiğimiz hafta yaptığımız yayında bilanço döneminin sonuna gelirken Borsa İstanbul Endeksinde acaba bir düşüş olur mu diye konuşmuştuk. Fakat bin dört yüz altmış beş seviyesinden bugün bist yüz endeksi güne başladı. Siz Borsa İstanbul'un yakın vadede geleceği hakkında ne öngörüyorsunuz?
Evet, yani bir defa Borsa İstanbul çok uzun süredir biliyorsun oldukça baskılanmış bir vaziyetteydi. Genel olarak özellikle bin üç yüz elli seviyelerine falan da konuştuğumuzda önemli dip seviyelerinin olduğunu ama önümüzdeki dönem için çok net bir hikaye yakalayamadığını ve haliyle de genel olarak yani gelen alımların vesaire daha kısıtlı kaldığını hep konuşmuştuk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi son bir aydır aşağı yukarı yüzde dokuz yüzde ona varan bir yükseliş gerçekleşti. Geçen haftaki yayında da özellikle bin dört yüz elli üzerine ne kadar kalıcı olup olmayacağını görmemiz gerektiğini, biraz daha gelişmelere paralel e, bu yöndeki genel gidişatın netleşebileceğini söylemiştik zaten.
Hı hı.
E, tabii ben hala e, belli noktalarda temkinli duruşumu koruyorum. Bir defa onu söyleyeyim. E, çünkü e, yukarı yönlü ivmelenme eğilim genel görünümde de e, o momentum güçlü görünüyor, fena değil.
Hı hı.
Fakat e, İşte para girişi ne kadardır? Bu genel e, tüm piyasaya yayılmış bir hareket midir, değil midir?
Hı hı.
E, ona baktığımız zaman çok emin olamadığımı bir defa daha ifade edeyim. Bir defa e, bankacılık sektörünün ön plana çıkmasıyla e, biraz daha bu yukarı yönlü hareket ivme kazandı. E, bunu görmüş olduk. Bilanço döneminin de desteklediği aşikar. Fakat burada e, Türk lirası cinsinden varlıkların değerlenmesinde e, ne etkendir dersen, ben bir miktar sanki Amerika-Türkiye yakınlaşması, yani arka planda böyle bir e, gelişmenin son bir aydır biraz daha e, Türk lirası varlıkları artı pozitif bir etki yaptı e, kanaatindeyim.
Hı hı.
E, Diğer taraftan işte zaman zaman e, alevlenen bu enflasyon faiz ilişkisindeki tartışmalar, bu e, Türk lirası cinsinden varlıklar üzerine bir baskı oluştursa da e, Merkez Bankası'nın son toplantısında e, o kararlı sıkı duruşun devamını işaret etmesi ve özellikle e, hedeflenen enflasyon oranlarına ulaşana kadar reel e, getiri anlamında, tabii reel getiri anlamı yani reel bir gelir e, sağlayacak olması Türk lirasının buna yönelik vurguların yapılmış olması e, bence ve buna da özellikle siyasi kanattan şu ana kadar en azından bir itiraz gelmemiş olması burada kısmi bir rahatlamaya neden e, olmuş görünüyor. E, ve ben e, bu bağlamda da küresel tarafta zaten genel anlamda bir risk iştahı devam ediyor. Fed'in politikalarına dair endişeler var olsa da işte delta varyantı vesaire belki onları da konuşacağız.
Hı hı. Evet.
E, tüm bunların ışığında her ne kadar olsa da orada çok ciddi bir bozulma yok ki son dönem içerisinde orada kısmi e, satışların etkili olduğunu düşünürsek, yani risk iştahında küresel çapta bir e, gerileme olduğunu düşünürsek, hatta yurt içi piyasaların e, tüm bu saymış olduğum e, gelişmeler ışığında bir miktar daha pozitif ayrıştığını gördük.
Hı hı.
Şimdi bundan sonrası için ben halen geçen haftaki durduğum o temkinli noktada, yani bin dört yüz elli seviyesi üzerinde e, piyasanın e, Mevcut koşullarda e, kendi konumunu koruması ve buradan e, biraz daha yukarı yönlü ivmelenme açısından da e, para girişinin, e, yatırımcı ilgisinin daha da çok artması gerektiği kanaatindeyim. E, Ben esas hareketin Eylül ayı itibariyle de başlayabileceğini düşünüyorum ama her şey çok normal gitti, olumlu gitti. Ne olabilir dersen evet bin beş yüz seviyesinin üzerini zorlaması muhtemel. Hı hı. Eğer bin beş yüz seviyesi aşılır ve hacimli aşılırsa da böyle bir durumda evet bin altı yüzlere kadar belki önümüzde biraz daha o rally diyebileceğimiz hı hı. piyasayı yukarı yönde kuvvetli bir şekilde çekebileceği bir süreç yaşayabiliriz. Bu da tabii hisse senedi yatırımcısının yüzünü güldürecektir ama E, tabii bankacılık sektörü e, burada yine lokomotif olacaktır diye düşünüyorum. E, yabancı girişi halen çok az. Yani e, son verileri eğer yanılmıyorsam işte iki yüz üç yüz milyon e, belki dolar civarında bir giriş var hem tahvil tarafına hem hisse senedi tarafına ama bu halen çok yeterli değil. Çünkü biliyorsun özellikle borsada yüzde altmış beşlerde olan e, normal şartlardaki yabancı oranı yüzde ellilere, e, ellilerin altına düşmüş durumdaydı. E, haliyle eğer hikaye doğru okunursa ileri yönelik para politikaları başta olmak üzere e, önümüzde e, olumsuz bir senaryoyla karşılaşmayacak olursak evet böyle bir durumda en azından bin beş yüzün üzerine biraz daha ivmelenen ama hacimli ivmelenmesi gerektiğini bir kere daha ifade edeyim. E, böyle bir piyasa koşuluyla karşılaşabiliriz. E, şartlarda e, olası bir değişiklik oldu. Çünkü çok fazla şu anda hem jeopolitik anlamda biliyorsun Afganistan e, merkezli gelişmeler var. Daha sonra işte Türkiye'nin mevcut ekonomik koşullarındaki olası e, olumsuzluklar ya da riskler ve hepsinden öte Fed'in politikalarındaki olası değişiklikler e, tabii ki iç piyasayı ister istemez negatif etkileyecektir. Zaman zaman biz kendimizi pozitif ayrıştırsak da bunun havadan çok kaçınamayacağımız kanaatindeyim. Böyle bir durumda da bin dört yüz elli kısa vadede bakacağımız bir seviyedir. Bu seviyenin kırılması durumunda da böyle bin dört yüzün altında bin üç yüz ellilere kadar çok ciddi bir gerileme beklememek lazım ama e, olası geri çekilmelerde yine borsa çerçevesinde e, bunu alış fırsatı olarak değerlendirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Aslında siz her zaman temkinli olmaktan bahsedersiniz. Ee, sizin de söylediğiniz gibi aslında T L varlıklarda bir değer kazancı görüyoruz son geçtiğimiz haftada. Ee, bugün ise yayını çektiğimiz saatlerde dolar Türk lirası paritesinin sekiz kırk yedi seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Ee, geçtiğimiz hafta gelen e, Merkez Bankamız tarafından gerçekleştirilen swap anlaşmaları vesaire. Siz önümüzdeki haftada dolar Türk lirası paritesinin nelerin beklediğini düşünüyorsunuz?
Ya aslına bakarsan e, kur cephesinde korktuğumuz senaryo olmadı. Çünkü biz e, temkinli duruşumuz, evet her zaman temkinli duruştan <laughs> bahsediyoruz ama bu aslında her zaman değil. Yani koşullarla alakalı bu temkinli duruşu e, dile getirdim söyleyebilirim. E, burada e, kur cephesinde özellikle e, biliyorsun e, işte siyasi cenahtan gelen açıklamalar, bu faiz, evet yüksek faiz rahatsızlığının dile getirilmesi, e, Merkez Bankası acaba bundan etkilenir mi endişesini biraz piyasada e, ön plana çıkartmıştı.
Fiyatlandı.
Aynen öyle. E, ama Merkez Bankası e, mevcut koşullarda özellikle enflasyonun yüksek seyrettiği bu dönem içerisinde e, sıkı duruşunu kararlılıkla devam ettireceğini e, belirtti ki e, metnin ayrıntılarına baktığımız zaman özellikle e, Türk lirasında reel getiri sağlamaya e, devam edileceği, yani hiçbir koşulda enflasyonun altında bir faiz e, haddiyle piyasaya e, çıkılmayacağını yönelik ciddi anlamda mesajlar verildi. E, tabii piyasa e, bundan tatmin oldu mu dersen kısmen tatmin olduğunu düşünüyorum ki gelen fiyatlamalarda bunu gördük. E, çok dillendirilmiyor ama özellikle e, son Biden-Erdoğan zirvesinden bu yana ben Amerika-Türkiye arasındaki gelişmelerin de e, bir miktar olumlu algılandığını ve e, bu bağlamda da işte bu işbirliğinin gelişeceği ileri yönelik e, işte genel siyasi atmosferde de bu yönde bir ılımlı havanın devam edebileceği belki beklentisiyle ben Türk lirası varlıkların bu bağlamda bu pozitif ayrışmayı çok belirginleştirdiğini düşünüyorum. E, haliyle bu gelişmelere baktığımızda özellikle merkezin sıkı duruşunun e, işte siyasi taraftan da itiraz görmemesi şu ana kadar ki bugün mesela Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir canlı yayını var. İşte <laughs> bir şekilde piyasa buradan farklı bir açıklama, farklı bir yaklaşım gelir mi diye de endişe etmiyor değil. Ama temelde baktığımızda sonuçta şu an için piyasa kendince rahat bir alan belirlemiş oldu. Kurda da korktuğumuz olmadı ve bu bağlamda da işte sekiz elli sekiz otuz bandının şu anda yatay çalıştığını, yatay çalışmaya devam ettiğini en azından hı hı. görebiliyoruz. Ben bir süre daha bu yatay band hareketlerinin devam edeceği kanaatindeyim. Hı hı. Tabii ki gelişmelere paralel çift yönlü dalgalanmalar olabilir ama işte çok ciddi düşüşler zaten hiçbir şekilde şu süreçte beklemiyoruz. Olası sekiz elli seviyesinin aşılması durumunda da şu anda yukarıdaki işte yerlerimiz işte sekiz altmış dokuz gibi, sekiz seksen gibi kademeler ama dediğim gibi yani hani aksi yönde bir açıklama gelmedikten sonra ya da daha olumsuz bir gelişme olmadıktan sonra bu hem iç siyasi gelişmelerle ya da işte faiz e, merkezli tartışmalar ya da diğer taraftan baktığımızda da e, F E D kaynaklı gelişmeler olabilir. E, Çok yönlü bakmamız gerekiyor bir defa. E, Haliyle burada biraz daha rahat bir önümüzde bir e, kısa süreli de olsa bir alan var diye düşünüyorum. Bir de hani bu faiz düşürme, enflasyon vesaire artık Ekim'e kadar en azından biz hı hı. burada faiz düşme ihtimali öngörmüyoruz. Ekim'den sonra da baz etkisiyle beraber zaten enflasyonda bir rahatlama olacağı aşikar. Haliyle de eğer tüm koşullar normal şartlarda ilerlerse biz Ekim ayı içerisinde zaten faiz indirim süreçlerinin başlayabileceğini öngörüyoruz. Hani bunu da burada belirtmiş olayım.
Teşekkürler değerli yorumlarınız için Ahmet Bey. Aslında koronavirüse gelmek istiyorum.
Evet.
Son yılların belki de en fazla ekonomiyi yakından ilgilendiren, ülke piyasalarının, merkez bankalarının buna göre temkinli davrandığı, önlem aldığı bir ortamdayız aslında. Dün de açıkçası Avrupa'dan, İngiltere'den, Amerika tarafından çok önemli açıklamalar geldi. Öncelikle İngiltere Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre dün İngiltere'de yüz yetmiş kişi Delta varyantı dolayısıyla hayatını kaybettiği açıklandı ve bu aslında son beş ayın en büyük sayısı oldu. Bunun haricinde Fed Başkanı Jerome Powell'ın bir yaptığı açıklama var. Ekonomi üzerinde Delta varyantının etkisi olup olmadığının henüz belli olmadığını belirten bir açıklama yaptı. Temkinli yaklaştı kendisi. Siz önümüzdeki günlerde Fed'in ve Avrupa Merkez Bankası'nın politikasının bu Delta varyantı dolayısıyla etkileneceğini düşünüyor musunuz?
Ya tabii her şeyden bağımsız maalesef yani halen işte bu delta varyantı, işte diğer taraftan koronavirüsün genel etkileri, evet bunları yaşamaya devam ediyoruz.
Hı hı, hı hı.
Özellikle delta varyantı işte ki Çin, Avustralya, yani uzak doğu ülkeleri başta olmak üzere ki Çin çok çok kritik bu anlamda. Birçok bir dizi yeni önlemlerin alınması, yeni kapanmaların gelmesine neden oluyor.
Hı hı.
Çin'de dünyanın en önemli limanlarından bir tanesi biliyorsun geçtiğimiz haftalarda kapatıldı. Ya bunun dünya ticaretine olan etkileri falan inanılmaz boyutlarda, hani yani tahmin edemeyeceğimiz şekilde. Şimdi e, ki Batı ülkelerinde, Avrupa, Amerika e, buralarda da e, etkisini arttığını görüyoruz ki e, son derece üzücü bir haber. İşte İngiltere'deki ölüm vakalarının e, bu derece hızlı artış göstermiş olması.
Son beş ayın en yüksek sayısına ulaştı.
Şimdi ister istemez tabii ekonomideki tüm gelişmeleri bunlardan bağımsız düşünemiyoruz. Çünkü biz hep şunu e, vurguladık. Yani evet bir pandemi süreci yaşandı, yaşanıyor ama bu aşılama, aşılamanın hızı ve aşılamanın hızına paralel olarak ekonomilerin işte açılması, geri dönüşleri de aynı paralellikte ve normalleşme bu süreç çerçevesinde gidecek diye. Mesela tüm değerlendirmelerimiz her şeyden bağımsız yaptığımız zaman işte ne diyoruz? Ee, ekonomilerdeki canlanma bir şekilde devam ediyor. İşte F E D politikaları e, işte bir şekilde tekrar sıkılaşmaya evrilecek ama şu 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 şartlarda. E, şu anda neyi mesela korkuyoruz? İşte F E D bir an önce sıkılaşmaya geçer mi? Çünkü hızlı bir enflasyon geldi, yüksek kalmaya devam ediyor. Buna paralel olarak F E D e, işte bir şekilde varlık alımlarını azaltıp faiz artırma sürecini geçecek mi yoksa planlandığı çerçevede mi gidecek diye. Şimdi e, önümüzde Jackson Hole var önümüzdeki hafta ve e, Eylül ayı F E D toplantısı var. Zaten e, bu iki e, toplantı oldukça kritik olarak e, piyasaların önünde durmakta. Çünkü e, dün mesela Powell genel olarak da para politikalarına falan değinmedi ama e, baktığımızda e, esasen Delta varyantından ekonomiler yani ne kadar etkileniyor bu politikalar, ne yapmamız gerekiyor bekleyerek göreceğiz minvalinde bir açıklamada bulundu. Şimdi e, burada Jackson Hole'den gelecek açıklamalar oldukça önemli. E, bir, bir defa şunu söyleyeyim, eğer ki Delta varyantı çok ürkütmeyecekse, çok korkulur boyutta olmayacaksa ya da aşılama süreçleriyle beraber, çünkü o verileri de almaya başladık bayağı bir süredir. İşte aşılama ne kadar yoğun, hızlı ve sağlıklı ilerliyorsa o ekonomi, o ekonomideki gelişmeler o kadar daha sağlıklı işliyor. Ama baktığınız zaman işte aşılama çok düşük kaldıysa, örneğin Japonya gibi, hı hı. oradaki büyüleme, büyüme değerleri, verileri çok daha düşük kalabiliyor. Haliyle de burada Amerika şuna bakabilir. Evet, bir delta varyantı riski var. Tüm dünyada da var. E, fakat e, özellikle e, birçok ekonomi aşılamayı belli bir hızla götürdüğü için hı hı. bu çok endişelenecek, korkulacak nispette değildi diyebilir. Ama böyle bir durumda ne olacaktır? E, bu yılın son çeyreğinde en azından bu aylık e, tahvil alım programında azaltmaya gidecektir Amerika. Ki benim şu andaki normal şartlardaki hı hı. beklentim bu. E, evet, faizler de iki bin yirmi ikinin ortasından itibaren, belki son çeyreğinden itibaren e, artırılmaya, yani o sıkı duruş e, etkisi e, gösterilmeye başlanabilir. Yani eyleme geçmiş olabilir. Normal şartlarda beklenti bu ama e, eğer ki delta varyantından, e, bu gelişmelerden, bu genel e, gidişattan e, gerçekten de e, ciddi anlamda etkilenileceğini, tekrar ekonomilerin kapanması gibi bir senaryonun ön plana çıkacağını düşünülüyorsa ki şu anda kısmen bunlar da yaşanıyor, bu korku var. E, o zaman F E D geri adım atmak durumunda kalacaktır. İşte o zaman e, bol para likidite dönemi, e, genişlemeci politikalar dönemi devam edecektir. Hı hı. Ama bu yanında birçok farklı soru işaretini de getirecektir. Şimdi oralara çok böyle ayrıntılı girersek hani bu yayın çok uzar, bitmez, onu söyleyeyim. Fakat şu var, yatırımcıya net söyleyebileceğim şey bu: hem emtia piyasaları ilgilen, hem hisse senedi, hem para piyasaları fark etmez. Jackson Hole toplantısı yakından izlenmesi lazım, verilecek mesajlar yakından izlenmesi lazım ki önümüzdeki hafta bunları mutlaka değerlendireceğiz seninle. Ve bunun yanında da e, tabii ki buradan gelecek mesajlarla beraber Fed'in Eylül ayı toplantısı da bir nevi zaten e, net ipuçlarını almış olacağız. İki önemli kritik toplantı önümüzde duruyor. Bence bu iki önemli kritik toplantı bundan sonrasının resmini çekmemiz açısından e, oldukça önemli, e, hassasiyete takip etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Aslında sizin de belirttiğiniz gibi mesajlarda alt metine dikkat edilmeli.
Çok sağ olun.
Bakalım e, koronavirüsün etkileri ekonomide etkisini sürdürmeye daha ne kadar devam edecek?
Tabii.
Son olarak da her zaman olduğu gibi bizi izleyenlere e, ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Piyasa yorumlarımızdan faydalanmak isterseniz kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Lütfen maske takın. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar diliyorum efendim.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler. Özellikle Egemen'in son uyarısı hepimiz için bir e, önemli bir nitelikte. Herkese ben de sağlıklı günler diliyorum.
Çok teşekkürler.